İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayete göre Cebrail aleyhisselam bir defasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve "Ya Muhammed, Rabbin sana selam ediyor ve buyuruyor, seni neden kederli ve mahzun görüyorum?" Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Ey Cebrail, ümmetimin kıyamet günü nasıl olacağını düşünmeden edemiyorum. Cebrail aleyhisselam sordu: Ümmetim derken ehli küfrün de dahil olan ümmeti mi, ehli İslam olan ümmetini mi düşünüyorsun? Efendimiz şöyle buyurdular: La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen tevhid ehlini. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ellerinden tuttular ve Selam oğullarının kabristanlığına götürdüler. Cebrail aleyhisselam sağ kanadıyla bir ölünün mezarına vurdu ve ona Allah'ın izniyle kalk buyurdu. Beyaz ve nurani yüzlü bir adam mezardan çıkıverdi. Mezarından çıkarken La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Cebrail aleyhisselam ona dön yerine buyurunca o da derhal önceki yerine döndü. Sonra Cebrail aleyhisselam sol kanadıyla başka bir mezara vurdu ve ona da Allah'ın izniyle kalk buyurdu. Bu defa mezardan yüzü simsiyah, gözleri mavi bir adam çıktı. Adam mezarından çıkarken şöyle diyordu: Yazıklar olsun bana, vay başıma gelene, hey gidi, bilseniz ne pişmanım şimdi. Sonra Cebrail aleyhisselam ona dön yerine buyurdu. O da daha önce olduğu gibi ölü olarak mezarına girdi. Sonra Cibril, ya Muhammed, işte kıyamet günü böyle diriltileceklerdir dedi. Bunun üzerine Nebiler Nebisi, Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular: Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz de öyle diriltilirsiniz.
Nitekim dünya hayatı ahiret hayatının kısa bir yansıması gibidir. Ahiretini merak eden insan dünyadaki yaşantısına bakmalı ve hal muhasebesi yapmalıdır. Yine Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün dirilişi anlatırken kıyamet günü insanlar çıplak, yalın ayak ve sünnetsiz olarak diriltilecekler dedi. Bunun üzerine Ayşe annemiz, peki ya Resulallah, insanların avret yerleri ne olacak? İnsanlar birbirlerine bakmayacaklar mı? Diye sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o gün onlardan her birinin kendine yetip artacak bir derdi vardır buyurmuştur. Yine Efendimizin haber verdiğine göre o gün diriltilecek ilk kişi kendisidir. Elbise giydirilecek ilk insan da Hazreti İbrahim'dir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz herkesin öldüğü hal üzere diriltileceğini bildirmiş. Yine o gün haşrolunacak insanlardan bir kısmı Allah'ın arşının gölgesinde barınacak, diğer bir kısmı ise ağız ve kulak hizasına kadar ter içerisinde kalacaktır. Şüphesiz Rabbimiz hesabı çok çabuk görendir. Ahirette herkese amelinin cezasını, iyi ve kötü karşılığını ulaştırır. Kendi iyi amelinin karşılığına ulaşanlar hem bu dünyada hem ahirette manevi cennetlerde ebedi nimetler içinde olurlar. Rabbimiz cümlemizi kendisine uzak olma ateşinden ve cehennem azabından korusun. Cümlemizi kendisine ulaşma ve parlak cemalini görme nimetiyle şereflendirsin. Amin.